En az 75-80 oyun var.
Getir Bahri getir. Ahtın vardın. Getir. Seçimi kazanmamızın şerefine şurada kesem kurbanı.
Baba, yazık değil mi şimdi buna? Ne de güzel bakıyor masum masum. Bunun yerine ne bileyim deve falan kesseydik, bir şey yapsaydık. Hem sana daha çok yakışırdı.
Hadi lan çok konuşma. Salla bıçağı da el alem başkan gelsin.
Dikkat dikkat!
Oğlum sen git hayatını yaşa. Kendini kurtar buralardan.
Yeşilova'nın resmi olmayan sonuçları için burada olup az sonra konuşacaklarım çok önemlidir be. Gülenay Çakırlı 827 uy.
Hilmi, 3 oy bile alamazsın demiştin.
Anne tamam, seçimi Tüccar Sami kazanmış.
Sami Başfiyat. Namı diğer Tüccar Sami 0 uy.
Ne? Sıfır oy mu?
Evet Sami. Sana kimse uy vermemiş mi ya?
Ne demek? Hiç kimse oy vermemiş. Radyodan dediler ya. Eze eze kazandı dediler ya.
Ben anahtar deliğinden yanlış görmüşüm Sami abi. Dudaklar falan hep yanlış okumuşum.
İtiraz ediyorum. Mümkün değil. Benim oyum vardın. Ailemin oyu vardın. Hem öyle hizalayıp çaktım oyumu. Boyunluktan dolayı göremiyordum ama hizalayıp çaktım.
E demek yanlış yere imzalayıp çakmışsın. Ya oyunu İlmi Başkan'a verdin ya da Gülenay yenge ya.
Bahri lan Binnaz'ın oyu nerede o zaman?
Vallahi baba ben sana bir sürü oy çıkar. O oyların içinde benim oyum da kaynamasın diye ben Hilmi Başkanıma verdiydim. Anam da aynı şekilde Gülenay yengeye verdi.
Düşman mısınız siz lan bana ha? Düşman mısınız lan? Öldüreceğim lan sizi! Öldüreceğim lan! Öldüreceğim lan! Yedim lan seni. Yedim lan. Rezil ettin beni lan. Bir kasabaya rezil ettin beni. Bütün ilçeyi rezil ettin beni. Madem göremiyordum, niye ümit verdin lan? Niye?
Benim mi suçum var Sami abi? Basını engellediler. İçeri almadılar. Ondan sonra bir takım yanlış anlaşılmalar oldu tabii.
Yedim lan seni dombili. Yedim lan. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Vallahi bu Tüccar Sami de Alamadım be ya.
Ya Hayati! Bırak şimdi Tuncer Sami'yi falan. Bana kaç oy çıktı? Ben kaç oy oldum onu söyle. Ben kazandım değil mi? Gülenay'dan fazla oy aldım değil mi? Onu söyle.
Şimdi de geldik. Son adayımız, başkanımız İlmi Çakır'ın oylarına.
Ha?
812 oy.
Ha?
Bu durumda 15 oy farkla Gülenay Çakırlı seçimi kazanmıştır.
Ben mi kazandım? Seçim ben mi kazandım? Ay! Ay ben kazandım! Seçimi ben kazandım kızım. Yeşilova'nın ilk kadın başkanı oldum.
Ya Hayati bir yanlışlık vardı saçmalama ya. Bir daha kontrol et bakayım bir şey var orada.
Yok başkanım, 3 defa saydık sandıkları. Vallahi bir yanlışlık yok. 15 oy farkla Gülenay yengem kazandı.
Ay baba görüyor musun bir iddiaya girdin neler oldu. Sen o iddiaya girmeyecektin baba, bak kendi ellerinle başkanlığı anneme vermiş oldun.
Ne vermesi kızım? Kadınlar bileğinin hakkıyla kazandı.
Nasıl yani ya? Şimdi sen benden daha mı fazla oy kazandın? Yani şimdi sen mi başkan oldun?
Ben sana ne demiştim Hilmi? Son gülen iyi güler.